Peki eğer joker kartı aşk hayatımızda ne anlama geliyor derseniz bu video sizin için. Eğer aşk hanesinde deli kartını gördüysek ne yapmalıyız? Eğer bu kart, <laughs> evet sevmediğimiz kartlardan biri ama eğer ki gelirse duygusal hayatımızda belirsizlik ya da kararsızlık, ilişki, ilişkinin gidişatına yönelik hiçbir bilgi sunmadığını altını çizer bize. Bu kart eğer ki aşk hanenizde gördüyseniz büyük bir ihtimalle anda yaşayan bir kişi, kişisinizdir ya da bir kişiylesinizdir. Deli aynı zamanda büyük gelişmelerin arifesinde olduğunuzun da işaretidir. Fakat yine bilinmezlik yönü vardır burada. Bu bilinmezlikleri öğrenmek isteyen kişi kartın kuzeydoğusuna denk gelen kartın anlamına bakmalıdır. Çünkü daha önceki videoda da bahsettiğim gibi joker kartındaki bu kahramanımız deli kuzeydoğu tarafına bakıyordur. O yüzden bu kartla, bu kartla birlikte mutlaka öncesine ve sonrasına gelen kartlar çok önemlidir bizim için. Kişi burada sadece yaşayarak bu gelişmeleri görmeli ve atması gereken adımları atmalıdır. Deli, aşk hayatında henüz açılmamış bir sayfa ya da henüz ufukta görülmemiş bir partnerin de işareti olabilir. Bu kart bize henüz görünürde aşka dair bir şey yok fakat bekle, her an her şey olabilir anlamına geliyor. Ne olacağını bilmek için sadece sabırlı olmak ve gidişata göre hareket etmek gerekmektedir.